Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda yeşil, aromatik, iç açıcı bir parfümden bahsedeceğim. Özellikle nane parfümlerinden hoşlananlar için çok muazzam bir parfüm. Bahsettiğim parfüm Guerlain'ın Aqua Allegoria serisinden Herba Fresca isimli parfümü. Bu serinin en eski parfümlerinden ve şu an hala en çok satan parfümü bu. Çok güzel arkadaşlar. Çok doğal bir nane notası var içinde. Birazdan bahsedeceğim. Ondan önce Guerlain Aqua Allegoria serisinden bahsedeceğim. Aqua Allegoria serisi arkadaşlar genelde isminden de anlaşıldığı gibi akuatik ferah parfümler içeriyor. Ferah çiçeksi parfümler, narenciye parfümleri, ferah meyveli parfümler genelde yazlık bir seri. Çok kalıcı parfümler değil genelde ve çok kompleks parfümler de değil. Basit parfümler, yani içeriği çok karmaşık, anlaması zor parfümler değil ama en sevdiğim özelliği parfümlerinin hepsinin çok doğal olması. Çok doğal esanslar kullanmışlar. Bildiğimiz üzere doğal esanslar pahalı olduğu için parfümde çok fazla miktarda kullanılamıyor. Yani kullanılırsa fiyat çok artacak. Yani belli bir fiyat aralığında satıldığı için çok fazla kullanamıyorlar ve kalıcılığı da o yüzden iyi değil. Fazla kalıcı olmayan ama çok doğal kokan çok güzel bir seri. Bu seri içinde en sevdiğim parfümlerden biri Herba Fresca. Ben nane notasını çok seviyorum ama çoğu genelde parfümlerde çok sentetik kullanılıyor ya da çok algılanmıyor. Hani ayırt edemiyorsunuz. Ama bunda nane notası arkadaşlar yeşil, doğal, bildiğimiz yani nane çayı yaparken kullandığımız o nane sapları gibi kokuyor arkadaşlar. Zaten parfümün içinde çay notası da var. İlk sıktığın zaman parfümde çok güzel bir limon notasıyla başlıyor. O limon notasına hemen taze nane kokusu ve yeşil çay kokusu ekleniyor arkadaşlar. Parfümümüz genel olarak bildiğimiz nane limon çayı gibi kokuyor. Yani taze naneden yapılmış nane limon çayı gibi çok doğal. Hem çay notası hem nane notası muazzam verilmiş parfümde. Eğer nane parfümlerden hoşlanıyorsanız muazzam bir parfüm. Çok hafif de alt notalarda beyaz misk ve inci çiçeği var arkadaşlar. İnci çiçeği de genelde ferah yeşil kokan bir çiçek. Yani parfümün ahengini bozmuyor. Çok hafif bir çiçeksi hava veriyor parfüm. Parfüm genelde unisex bir parfüm. Hem kadın hem erkek kullanımına çok uygun bir parfüm. Çok fazla performans beklemiyorsanız, yani kalıcılığı aslında kötü değil parfümün. Kalıcılığı ortalarda. Yayılımı çok hani yüksek değil. Parfümün kalıcılığını arttırmak için farklı yöntemler var. Başka bir videoda yazlık parfümlerin kalıcılığını nasıl arttıracağınızı anlatmıştım. Onları uygulayabilirsiniz kalıcılığını beğenmiyorsanız. Ama dediğim gibi çok iç açıcı, çok insanın modunu değiştiren, yükselten bir parfüm. Özellikle sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatan, serinletici etkisi olan bir parfüm. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Fiyatları da çok pahalı değil bu serinin ve bulunması da çok kolay. Bugünkü parfümümüz Guerlain Aqua Allegoria Herba Fresca'ydı. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.